İsmail, şimdi senin gırtlağını sıkabilirim.
Neden efendim? Size iş buldum diye mi?
Ulan şu dükkan dediğin ayaklı devenin önünden kaç kere geçtik be. İnsafına turp sıktığımın herifi. Sende hiç insaf yok mu?
Efendi, efendi, insan cefasını çekmediği şeyin sefasını süremez efendim, süremez. Efendim, ben de seni biraz yormak istedim. Anladın mı şimdi?
E onu anladım.
Ee, şimdi alet edevatı çıkartayım da bir eline vereyim. Sen de ölç, biç, bak bakalım alabilecek misin?
Ulan İsmail, bak gene kaşınmaya başladın ha. Laf sokmadan da duramıyorsun. Sen git o aletleri babana göster.
Hamdiciğim, sen adamı çıldırtırsın.
Öyle deme, ben lolo yutmam.
Fesubhanallah, fesubhanallah. Cahilce sözleri bırak da işe başlayalım, işe.
Yahu hangi işe?
Canım, hangi iş olacak?
Hı.
Devrü teslim işine.
Hayda! Bir de devrilmiş teslimi var.
Canım, ne devrilmiş testisi? Devrü teslim diyorum, devrü teslim.
İşte ben de onu diyorum, o dediğin ne?
Yani dükkandaki alet edevatı, diğer her şeyi sana devredeceğim, teslim edeceğim.
Ha. Ha, e tamam, et bakalım o zaman.
Ha şöyle yola gel.
Hayrola, gene bir yere mi gidiyoruz?
Hayır efendim, sözüme gel diyorum. Bak muhterem, sana muntazam bir fotoğraf makinesi.
Hı.
Efendim, hop, al gözüm sana.
Osman Paşa muharebelerini,
O ne demek?
bayram yerlerinde, o ayaklı kutuda sürekli hareket halindeki resimleri gösteren o herifler var ya, onlar gibi al gözüm diye lafa başladın diye ben de bunu ettim.
Canım bırak şu saçma lafları. Bak buna objektif derler.
Anlamadım. Of çektin toz mu oldu?
Off çektim değil efendim, off çektim değil. Objektif. Senin de bunun karşısına geçip herhangi bir pozisyonda durmana poz denir. Anladın mı?
Anladım, anladım.
Ah anladım. Bakıyorsun öyle öküz gibi.
Anlamadan önce bir bakmak lazım.
Allah Allah.
Bakınca anla.
Bunun yani objektifin karşısına geçtin mi?
E dedin ya geçiliyor işte.
Böyle durdun mu?
Daha durmadım.
Yahu dursana.
Buradan mı?
Evet.
Geçtim.
Dur.
Durdum.
Aha, ona poz denir.
Buna poz mu deniyor?
Anladın mı?
Ha, şimdi anladım İsmail.
Güzel.
İyi, şimdi ne yapacağız?
Şimdi içeriden bir tabure getir de otur bakalım.
İçeriden mi? Buradan mı?
Evet.
E dükkanı sen iyi biliyorsun canım. Aha da. Bu olur mu?
Olur, olur. Evet, ben makineyi ayarlıyorum, sen otur.
Oh be! Burası da rahatmış.
Efendim, manzara güzel ama yanlış oturdun.
Nasıl yanlış yahu? Oturduk ya işte.
Şimdi böyle fotoğraf çekersek bunu farklı mecmualara vermemiz lazım.
Yahu sen ne demek istiyorsun? Ne mecmuası? Mecmuayla benim ne işim olur canım?
Efendim, yüzünüzden mi hayır gördüm de tersinizden bir hayır göreceğim?
Sen anlat anlat, benim kulağım sende.
Yahu efendi, bana dönsene.
Heh iyi. Al döndük.
Efendim, şu dürbünün içine bak. Aval aval bakma. Yahu biraz sempatik ol. Yahu sakanın eşeğine benzedin vallahi.
Yahu nasıl bakacağımı bilmiyorum ki.
Tebessüm et efendim. Sırıtma ayı.
Tebessüm ediyorum.
Yahu hafif bir tebessüm. Ha, çok güzel. Çekiyorum. Çektim.
Oldu mu?
Oldu. Birazdan fotoğraf çıkar.
Bakalım.
Bu acele ne yahu? Yavaş yavaş. Sanki sene iki bin on üç zırt diye fotoğraf çıkacak. Öyle bir şey yok.
Ee, o teknolojiye gelmedik yani daha.
Elbette ki. Ama bir fotoğraf yetmez dersen bir daha çekelim.
E çekelim, ne olacak canım? Fotoğraf çektik de bir yerimiz mi eksildi?
Şimdi dürbünün içine bak.
Baktım.
Yahu düzgün bak.
Çok düzgün bakıyorum.
Evet. Hazır ol.
Dur!
Yahu ne yapıyorsun?
Ya hazır ol dedin.
Otur be birader, otur. Hazır ol dediysek askeri pozisyon al demek istemedik. Fotoğrafı çekeceğim, ona hazırlan. Bakma aval aval otur.
E tamam oturacağız canım. Senin de ağzındaki lakırdı bitmiyor ki. Oturdum.
Hazır mısın?
Çok hazırım.
Şimdi sakın nefes alma. Bir dakika. İki, üç, dört, beş, çekiyorum. Çekiyorum. Çekeceğim inşallah. Çektim.
Hamdi Efendi, ne yapıyorsun orada?
Yahu başım döndü. Nefessiz kaldım, başım döndü, düştüm bayıldım. Yahu sen...
Kalk hadi kalk.
İnsan hiç o kadar nefessiz kalabilir mi canım?
Kalır efendim kalır, niye kalmasın?
Bak kalamıyormuş demek ki, yıkıldım kaldım ben. Nefessiz kalınmıyor, yıkılıp kalınıyor.
Şimdi öğrendin mi bu makineyi nasıl kullanacağını?
Öğrendim canım. Nefessiz kal, fotoğrafa bas. Nefessiz kal. İnşallah biri bayılıp kalmaz burada elimde.
İnşallah efendim, inşallah.
İyi. Şimdi ne olacak?
Efendim, şimdi beraberce fotoğrafı alacağız, götüreceğiz. Banyo ettirip kurutacağız.
Ne? Banyo mu yapacağız? Senle mi?
Hayır efendim, resmi banyo yaptıracağız.
Resmi banyo mu? Bunun bir de sahtesi mi var?
Evet. Allah Allah, fotoğrafı banyo yaptıracağız efendim.
Fotoğrafı banyo yaptırıp resmi gazeteye mi vereceğiz?
Hamdi efendi,
Yahu sen ne dediğin farkında mısın?
ben farkındayım da sen neyi anladın?
Ne bileyim resmi diyorsun, resmi gazeteye döndü iş.
Şimdi bizim çektiğimiz neydi efendim?
Fotoğraf.
İşte ona resim denir.
Ha, ee?
O resim çekildiği zaman alırsın onu, götürürsün, banyo ettirirsin. Sonra asar kurutursun.
Ha, böyle olunca fotoğraf çıkıyor mu?
Elbette. Bunu da
Yani biz banyo yapmayacağız değil mi?
istersen yaparız ama o yüzden seni Bursa'ya götürmem gerekir.
Sakın sakın benim Bursa'da işim olmaz.
O zaman Enteb'in hamamları. Lay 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 lay.
Entep. Entep olur.
Şimdi Hamdi Efendi bırak bu boş lafları da gel gir şu yere.
Asıl sen gir yere.
Yahu ne adam be. Bir gir de şuraya bak bakalım ne görüyorsun.
Buraya mı gireyim?
Gir yahu.
Ne göreceğim? Hiçbir şey yok ki. Her yer karanlık.
Dur dur arkamdan da ben giriyorum.
Her yer karanlık.
Evet evet karanlık. Ben de yanıldım yahu. Efendim benim hatam. Sizi yanlış odaya sokmuşum. Gelin efendim beni takip edin.
Yahu dükkan teslim edeceğim, daha odalardan haberin yok.
Yahu dükkan benim değil ki, emanet.
Ha, neyse ee?
Şimdi buna banyo tezgahı denir.
Öyle mi? Hani çeşmesi?
Allah Allah.
Bak.
Öyle suyu akmaz bu banyonun.
Suyu akmaz banyo çeşmesi diye senden duydum.
Yahu çeşme yok ki.
Yok mu?
Efendim bunun çeşitli sıvıları vardır.
Ne gibi sıvıları?
Fotoğraf yapmak için ama dikkat et gözüne kaçmasın.
Gözüme mi?
Yakar gözünün içini.
Aman aman sakın kaçmasın.
Şimdi şu makineyi görüyor musun?
Gördüm.
Şuradaki delikten bakacaksın.
Dur.
Bak bakalım.
Ne, ne görüyorsun?
Baktım. Bir şey yok, boşluk.
Şimdi?
Bir şeyler hareket ediyor.
Yahu parmaklarım.
Bana bak, ben seni parmaklarım. Terbiyesiz herif, o ne biçim lakırtı öyle, sen kimi parmaklıyorsun?
Yahu gördüğün şey parmaklarım.
Bak hala aynı şeyi söylüyorsun.
Ulan benim parmaklarım.
Oh. Ha senin parmakların, öyle desene.
Tövbe estağfirullah. Burada banyo ediyorum. Yani pozitifi yıkıyorum.
O Toz Akif de kim oluyor?
Yahu canım sen de her şeyi ters mi anlarsın? Birinci çektiğim senin arabındı. Şimdi onu temize çekiyorum.
Bundan sonra bir daha mı var?
Hayır birader. Birincisi resmin tersidir. İkincisi düzü olacak. Şimdi görüyor musun?
Görüyorum İsmail.
Dikkat et efendim. Sonra aynı işlemleri sen de yapacaksın.
Hı.
Bak, fotoğrafın oldu. Nur topu gibi bir fotoğrafın oldu. Al bakalım eline.
Hani nerede?
Yahu işte orada görmüyor musun?
Yahu İsmail bunun kafası yok.
Yavrucuğum sen düşmüşsün ya oradan. İki tane kafa çıkmış. Yan yana. Orası neresi?
Sen nereye çektin?
Yahu bacakların tepede çıkmış. Allah müstahakını versin. Tam fotoğraf çekilirken düşüvermişsin. Kafan yerine başka yerin çıkmış.
Nefessiz dur deyince düştüm tabii, baygınlık geçirmişim o sırada.
Bu arada şalvarını diksen iyi olur.
Yok canım, şalvarım sağlam.
Fotoğraf öyle demiyor.
Yahu karıştırma sen orasını. Yahu öyle diyorsun da. Bu resimde kafam bile çıkmamış. Sadece ayaklar çıkmış.
Yahu bu fotoğraf makinesi olmayan şeyi çekmiyor.
He? Ha? Sen bana kötü bir şey mi dedin?
Yok yahu yok. Sen doğru durmadıysan makinenin ne kabahati var?
Yok yok, sen bana kötü bir şey dedin.
Hayır efendim.
Ha.
Şimdi sen bu işi öğrendin mi, öğrenmedin mi?
Öğrendim canım, öğrendim.
Güzel. O vakit artık sana hayırlı işler demenin vakti geldi.
İsmail'ciğim, her müşteriye böyle başka başka şekilde fotoğraf verirsek vallahi hiç kimse bana on para vermez. Bakalım şimdi ne olacak?
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Şimdiden tabureleri aldım.
Aldın mı?
Evet, sen merak etme. Alacaksın tabureyi, gideceksin meydana, makinen de kolunda. Oturun efendim diyeceksin, çekeceksin, çekeceksin.
Oh ne güzel.
Gelsin paralar, gelsin paralar.
Gelir mi paralar, gelir mi paralar?
İnşallah efendim, inşallah.
Haydi ağzından bal damlıyor İsmail. Tamam, oldu bu iş o zaman.
Öyle. Ama senin dikkat etmen gereken şeyler var artık.
Bundan sonra sana hayırlı işler. Fakat dükkan kirasını, ecza masraflarını, işte suyuydu, faturasıydı, ıvırıydı, zıvırıydı gibi masrafları çıkartıp cebine de bir okka para koydun mu değme senin keyfine efendim. Haydi bana Allah'a ısmarladık. Allah hayırlı uğurlu müşteriler versin.
İnşallah inşallah.
Hadi bir mecidiyete ben atayım da siftah olsun.
Oh oh.
Hadi bakalım hayırlı işler.
Sağ ol İsmail Efendi. Hadi eyvallah. Neyse işimize başlayalım bari. Fotoğraf çekerim. Fotoğraf. Sıcak sıcak fotoğraflarım var. Fotoğraf. Çekerim fotoğraf.
<laughs> Ayol bu çoban köpeği de burada ne arıyor?
E fotoğrafçıyım ben artık.
Ayol niyet mi çektiriyorsun?
Hoppala. Neresinden çekeceksin?
Ayol şurasından çekiveririm.
İyi çek bakalım.
Al bakalım ne yazıyor burada?
Ver. Kendimi verdim şaraba. Nereden düştüm bu araba?
Aman o seni çoban köpeği seni. Tüh, Allah belanı versin senin.
Yahu bacı, bu niyet kutusu değil, fotoğraf makinası.
Aa, sen fotoğrafçısın.
Heh, şunu bileydin. Evet, fotoğrafçıyım.
Güzel, oturayım da bir fotoğrafımı çek.
Otur da çekeyim bir fotoğrafını.
Yalnız kaça çekiyorsun?
Sana on kuruş olur canım.
Amanın çok paraymış, çektirmem vallahi. Ama yedi buçuk olursa çektiririm.
Ya iyi tamam, otur otur. Sana yedi buçuk olur.
İyi.
Sana zaten bir tane çektim mi tamamdır.
Niye?
Niye olacak? Sana çekilen bir tane Arap yetecek. Öteki işleme gerek kalmayacak. <laughs>
Aa! Yahu sen bana baksana. Senin söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum vallahi.
Anlama. Anlamaman daha iyi. Boş ver.
E peki şimdi ne olacak?
Şimdi sen şu borunun içerisinden geçip içeride hayalin bu kağıdın üstüne düşecek.
Ayol ben o borunun içinden sığar mıyım?
Yahu sen değil, hayalin geçecek oradan.
Yahu ben hayalet miyim? Ay anam.
Yahu sen adamın başına belasın. Sallanma yahu, otur şuraya düzgün.
Amanın ben gidiyorum vallahi çok korktum.
Yahu otur.
Vallahi de billahi de oturmam.
Yahu otur, sana bir ziyan gelmez. Hele bir otur.
Peki peki.
Heh.
Evet oturdum.
Kıpırda bakalım öyle.
Amanın nereye de geldi başıma.
Nasıl kaçsam, neler etsem acaba?
Heh, dikkat et. Ben bir iki üç deyince bu kapağı kaldıracağım. Sen de bu borunun içine bakacaksın. Tamam mı? Sonra ben fotoğrafını çekeceğim. Senin de işin bitecek.
Amanın hadi çabuk. Ayol şimdi yangın var diye bağıracağım vallahi.
Aman bağırma. Bu mahallede tulumbacı da yok. Tamam tamam. Dur. Bir, iki, üç. Anda bitti. Heh.
Acep nasıl çıktım çok da merak ediyorum.
Al fotoğrafını bak.
Ayol bu ne? Vallahi senin kafanı gözünü parçalarım. Aman seni gidi.
Eyvah.
Köfte seni.
Amanın.
Kafa gözün yarısı seni.
Eyvah. Yahu kurtarın beni.
Gel.
Karakoncolos beni kovalıyor. Eyvah.
Gel buraya dedim.
Yahu dur.
Aman.
Birader dur, ne oluyor yahu?
İsmail kurtar beni, kurtar.
Yahu İsmail Efendi, bu adam bana bir şeyler etti ki hiç sormayasın.
Ne yaptın Hamdi Efendi?
Yahu bir şey yapmadım, fotoğrafını çektim.
Amanın İsmail Efendi, bu köfte var ya bu köfte. Gel senin fotoğrafını çekeyim dedi. Sonra ne çıkarttı bana?
Fotoğraf çıkartmıştır efendim.
Yani fotoğraf çıkardım, evet.
Hayır efendim, bir maymun fotoğrafı verdi bana.
Öyle mi?
Evet efendim.
Yahu karşıda ne varsa makineden de o çıkıyor, ne bileyim ben.
Bir bakabilir miyim efendim?
Efendim pek utanıyorum ama. Buyurun.
Aha.
Yahu ben böyle miyim İsmail Efendi?
Ya Hamdi Efendi yanlış çekmişsin.
Niye canım, dost doğru çektim işte.
Ya bunun adına negatif derler. Bunu alıp banyo ettirip pozitifini çıkartman lazım. İşte o zaman bacının asıl resmi çıkar.
Ha.
Neyse, Zarafet bacı sen eve git. Ben senin fotoğrafını halledip getiririm sana.
Pekala İsmail Efendi, sana güvendiğim için gidiyorum. Lakin o fotoğrafı almaya geldiğimde gene bu adam abuk sabuk şeyler yaparsa vallahi bu dükkanı yıkarım başına.
Meraklanmayın efendim, bana güvenin. Hem fotoğrafı ben size getiririm, getiririm.
Peki efendim, kalın sağlıcakla.
Hanıma selamlar.
Aleykümselam.
Al şu fotoğrafı. Banyo yaptır. Hadi. Kafası gözü yarılacak, en sonunda öyle aklı başına gelecek.
Al neyse çıkardım ha.
Ha birader, sen de kadıncağıza niye negatifi gösteriyorsun?
Hı. Yahu ona daha başka ne gösterilir ki?
Ne demek o?
Ya ne demekse o işte. Ona da ancak o fotoğraf verilir.
Yo yo, sen böyle yapmaya devam edersen bir tane bile müşteri bulamazsın. Öyle avucunu yalarsın.
Ne yapayım lan? Ancak bu kadar becerebildim.
Hamdi Efendi, müşteri her zaman haklıdır, haklıdır. Ne derse o olur, o olur. İtiraz yok, itiraz yok.
Müşteriye daima güler yüz. Gül bakayım. Heh, sırıt.
Yahu İsmail, ben fotoğrafçı mıyım yoksa bankacı mıyım? Yahu bu kadar teferruata ne gerek var? Yok güler yüz olacak, yok müşteri haklıymış.
Efendim, efendim. Müşteri sana bağırsa da çağırsa da haklıdır. Müşteri gelip senin ağzını burnunu kırsa da haklıdır.
Yok canım, ben kırarım onun ağzını burnunu.
Nereye gidiyorsun?
Ee, müşteri haklı, dayak yemeye gidiyorum.
Ya dayak yemeye gidiyorsan gel ben seni döverim.
Yok.
Ya saçmalama, gel buraya Hamdi Efendi. Sen niye benim söylediklerimi anlamıyorsun?
Müşteri haklı. İyi de düzgün bir lakırdı etmiyorsun ki.
Müşteri nedir?
Müşteri veli nimettir.
Veli kimdir?
Veli de sen misin?
Veli seni koruyan, gözeten kişidir. Öyle değil mi?
E öyledir tabii ki.
Senin velin kimdi?
Benim velim babamdı.
Nimetin kimdi?
Anamdı.
Ee, demek ki müşteri insanın anası babası sayılır.
Yahu onlar benim anam babam olursa.
Yani onlara anana babana gösterdiğin hürmeti göstereceksin.
Ha o açıdan veli nimettir.
Ya ya.
Ben de düşündüm ki onlar benim annem babam olursa para vermezler ki.
Yahu olur mu? Aklın fikrin parayla çalışıyor.
Yahu öyle, annem babam bana para vermezdi ki.
Senin saygı göstermen için para almaya mı gerek var?
O dediğinde haklısın.
Ya şimdi öğrendin mi?
Öğrendim öğrendim.
Evet. Başın sıkışırsa seslen. Eğer buralarda olursam duyar gelirim, fotoğrafı ben çekerim.
Olur, daha iyi olur.
İyi. Ama öyle zırt pırt da bağırma.
İyi tamam canım, çekebildiğimi çekerim ben.
Hadi kolay gelsin.
Hadi Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık.
Hayırlı işler.
Sağ olasın, sağ olasın. Neyse, ben de işimin başına geçeyim bari. Fotoğrafçı! Fotoğraflarım var. Yahu hava iyice kararmış. Neyse, bugün dükkanı kapatalım, yarın devam ederiz. Haydi, ya Allah. Bakalım bugün para kazanabilecek miyiz? Evet. Fotoğrafçı! Fotoğraflarım var. Fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf çektirmek isteyen kimse yok mu be?
Uy da
Aha bir müşteri geliyor. <laughs>
Yapacağım misafiri külle donatacağım, külle donatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer. Elini çırpıtacağım, kafamı sıkacağım.
Ha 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 ha.
Ha böyle ha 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 böyle ha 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 uşağım ha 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 tik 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 öyle.
Tik tik.
Ho uy uy
Ha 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 ha.
uy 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 da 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 uy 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 da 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 ha böyle ha böyle ha böyle ha böyle.
<laughs> Hoş geldin baba.
Uy, ben senin ananı tanımıyorum.
Yo.
O zaman nasıl baban olayım?
Yahu sen yanlış anladın. Ben şey...
Oo, dayını tanımıyorum, amcanı tanımıyorum, teyzeni tanımıyorum, ananı tanımıyorum, babanı tanımıyorum, amcanı tanımıyorum, amcan oğlunu tanımıyorum, halanı tanımıyorum, halanın kızını tanımıyorum, dayını tanımıyorum, dayının oğlunu tanımıyorum.
Yahu bir sus be adam, bir sus. Bir sus da ben de konuşayım.
Babanın babasını tanımıyorum. Hep sen konuşuyorsun. Ben hiç ağzımı açmıyorum. Nenemi tanıyor musun?
Ya...
Dedemi tanıyor musun? Dedemin babasını tanıyor musun? Amcaoğlunu tanıyor musun? Ondan sonra dedemi tanıyor musun? Nenemi tanıyor musun? Anneannemi tanıyor musun?
Yahu bir sus be adam, sus. Sustu vallahi. <laughs> Kulağını çektim, sustu. Dur bakayım konuşacak mı?
Babaannemi tanıyor musun? Amcamı tanıyor musun? Dayımı tanıyor musun? Hala kızımı tanıyor musun? Halamı tanıyor musun?
Yahu bir sus be adam, sus.
Day...
Vallahi sustu. Adam radyo gibi yahu. Dur sesini açayım bari.
Babaannemi tanıyor musun? Babaannemin annesini tanıyor musun? Dedemi tanıyor musun? Amcaoğlumu tanıyor musun? Amcaoğlumun yanını tanıyor musun?
Hay pişman oldum, tamam sus, böyle devam et. Biraz konuşsun kısık sesle, belki düzelir. Galiba müzik programına geçti. <laughs> Hayda, bunun duracağı yok. Aa, galiba başka programda, bir dakika.
Dedemi tanıyor musun? Onun kardeşini tanıyor musun? Kardeşinin yanını tanıyor musun? Beni tanıyor musun? Seni tanıyor muyum? Ben seni tanıyor muyum? Onu tanıyor musun? Bunu tanıyor
Yahu sizin programda başka bir şeyden bahsedilmez mi?
Sen balık tutar mısın?
Tutarım.
Uy, ne tutarsın bakalım?
Hele şükür konu değişti yahu. Bütün sülaleyi saydın az önce. Ya neyse, hiç o konuya bir daha girmeyelim.
Ya diyorum ki balık tutar mısın?
Heh, onu de bana, tutarım.
Peki ne tutarsın?
E, balık tutarım, sen de tutarsın.
Ya balık tutarsın peki ne hangi çeşit balık tutarsın?
Yahu bildiğin balık işte, denizde ne olursa onu tutarız canım.
Hey, biz kalkan tutaruk, hamsi tutaruk.
Hı. Başka balık tutmaz mısınız?
Ee, bizim denizde bunlar yetişiyor.
Bana bak.
Uy.
Sen ne iş yaparsın?
Galaycıyım da.
Kimi kalaylıyorsun? Bir saattir beni kalayladın burada. Heh, güzel. Şurada İsmail adında bir adam var. Onu kaça kalaylarsın?
Uy, hiç adam galaylanır mı da?
Aferin. Sen akıllı hamsisin.
Uy, ne dedim ne dedim?
E hamsi dedim.
Uy, o kadar güzel dedim ki ağzımın suyu aktı da.
Bir daha de bakayım bunu bana böyle.
Hamsi.
Oy, bir daha söyle.
Hamsi.
Bir daha söyle.
Hamsi.
Çeşitlerini say bana.
Hamsinin buğulaması.
Oy.
Hamsinin reçeli.
Tik oyna, tik oyna.
Hamsinin pilavı.
Ha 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 ha.
Vallahi keyfe geldi.
Ha böyle, ha böyle, ha böyle, ha böyle.
Hamsinin kızartması.
Uy, yeter daha daha deme. Yoksa beni öldüreceksin ha buraya böyle.
Bana bak. Hazır aklıma gelmişken sorayım. Sen burada ne arıyorsun?
Biri kara, biri ak, iki gari arıyorum. Bana kaptanı kalaylattılar. Sonra parasını vermeden İstanbul'a kaçtılar. Ba onları bulabilir misin?
Bulurum. Ama sen de bana fotoğraf çektirirsen.
Uy, sen fotoğrafçısın ha?
Evet, ben fotoğrafçıyım.
Haçan, benim bir fesikalığa ihtiyacım var idi.
Neye ihtiyacın var?
Fesikalık.
Vesikalık.
Fesikalık.
Heh, orası kolay. Tamam, anladım ben senin dediğini. Geç, vesikalığı çekeriz sana şimdi. Otur şöyle.
Ha şunu doğru söylüyorsun uşağım, fesikalık.
Yahu vesikalık, ben de aynısını diyorum işte.
Ya onu mu diyorum, fesikalık diyeceksin diyorum.
Yahu ne fesi? Fes değil, ves ves, vesikalık.
Nenem la ilahe illallah ya. Nereye oturacağım?
Geç şuraya otur bakayım.
İyi oturayım ha oraya öyle. Uy, ben de pek yorulmuşum da.
Yahu sen ne yapıyorsun? Kalk ayağa kalk.
Oraya ya bir ağzın nefes alsın ya.
Efendi oraya değil buraya oturacaksın.
Ha bana onu öyle mi dedim?
He.
Ha bana onu öyle mi dedim?
E dedim oraya otur.
Dedim ki oraya oturacaksın, ben de oturdum.
Yahu tamam, senin dediğin olsun, geç otur şöyle.
Nenem la ilahe illallah ya.
Heh.
Çekeceğim, sıkacağım topuğuna. Çoban köpeği gibi sürünecek buralarda ha böyle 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 böyle.
Yahu ne diyorsun, anlamıyorum dediğini.
Sen işine bak uşağım.
Tamam kal öyle, hiç kıpırdama.
Niye kıpırdamayayım?
Sallanma. Kıpırdama. Gözlerini şimdi şu borunun içine koy.
Uy, ben gözsüz kalmaz mıyım za?
Yahu borunun içine bakacaksın demek istedim. Yani borunun içine doğru bak.
Ayol bak kim gelmiş kız.
Aa bacı, bu bizim borçlu olduğumuz kalaycı değil mi?
Vallahi o. Kız ne dersin? Gel şuna bir oyun edelim.
Edelim.
Gel anacığım gel.
Yahu ne oluyor? Sen kaç kişisin orada?
Ben tek kişiyim da.
Demin senin üç tane kafan vardı.
Uy, benim bir tane kafam var da.
Hayda.
Hayda değil, uy da.
Yahu bu İsmail bana bozuk makine mi verdi acaba? Dur bir daha bakalım. Belki de bir yanlışlık vardır. Hayda. Bak gene kafalar üç oldu.
Uy, benim kafam üç değil, bir dur. Senin boru yanlış gösteriyor.
Yahu doğru diyorsun. Senin bir tane kafan var. Bak o İsmail'e bana bozuk makinayı yutturdu. Hayda. Dur bir daha bakayım. Yahu yok. Buradan senin üç tane kafan görünüyor.
Uy da al o zaman birinin ihtiyacını gider da.
Yahu biri siyah, biri beyaz.
Uy da olur mu, benim bir tane kafam vardır da. Dur bakayım böyle. Uy, uy, benim de mi gözlerim bozuldu yoksa?
Eyvah! Gördü bizi, koşun kaçalım.
Vallahi bu kalaycı tanıdı bizi. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç! Eyvah!
Kulaklarım da mı bozuldu acaba? Uşağım kaka orada. Bak baba öyle.
Yahu ne oluyor? Buradan bakınca bir siyah bir beyaz gözüküyor kafa. Buradan bakınca tek gözüküyor.
Gel yakından bak o zaman ona öyle.
Yo bir tane.
Git oradan bak bakayım böyle.
Heh şimdi oldu.
İyi kıpırdama.
Sen kıpırdama.
Sen kıpırdama.
Ben zaten kıpırdamıyorum.
Ya bir sus. Uy!
Heh, ne oldu?
Ben anladım onu.
Neyi?
Ha onlar benim aradığım karılardı. Ya biri kara biri ak.
Ee?
Ha bulmuşum onları. Sen sakın kaybolma buradan bir yere. Hala karılar gel lan buraya. Gel lan buraya böyle.
Yahu bir dur. Yahu bir dur, bir fotoğrafını çekeyim senin. Nereye gidiyorsun?
Kaçmayın uşağım. Gel lan buraya. Ya kaçmayın bakayım. Kaçmayın bakayım. Ya yakalayacağım sizi.
Hayda, fotoğrafı çektirmeden gitti. Yahu bugün de fotoğraf çekemedik. Gene siftah yok, iyi mi? Neyse, gün daha bitmedi. Fotoğrafçı! Fotoğraflarım var. Fotoğraf çektiren yok mu? Fotoğrafçı! Sıcak sıcak. Herkese uygun fotoğraf bulunur. Neyse. Fotoğrafçı!